Arkadaşlar herkese merhaba. Yine size bombaların atıldığı, sık sık sirenlerin çaldığı ama her şeye rağmen direnen Kiev'den seslenmek ve bilgi vermek istiyorum. Burada umut, korku, gurur, acı ve sevinç aynı anda yaşanıyor. Rusya'nın saldırıları devam ediyor ama Ukrayna halkı orduyla birlik olup direniyor. Sivil insanlardan çok sayıda savunma birlikleri oluşturulmuş durumda. Kiev bir yana Rusya'nın on iki saatte alacağız, halk Rus askerlerini çiçeklerle karşılayacak dedikleri Harkiv, Mariupol ve Odessa şehirleri bile hala düşmemiş ve direniyor. Düşen bazı ilçelerde ise halk Rus ordusuna ciddi tepki veriyor. Evet, askeri üstlük karşı tarafta ama psikolojik üstlük kesinlikle Ukrayna ordusundadır. Ama Rus ordusu sahada ilerlemeyince ne yazık ki hava ve füze saldırıları daha da artıyor. İlk başlarda sahtekar dünya üç maymunu oynuyor demiştik ya. Şimdi Ukrayna direnişi dünyayı da harekete geçirmiş durumda. Tam olarak gereken yapılmasa da ciddi kararlar aldılar ve alıyorlar. Bu durumda Rusya'yı ekonomik olmak üzere birçok alanda sarsıyor. Rusya'nın o yenilmez, dokunulmaz kibiri ve gücü Kiev sokaklarında kırılıyor. İnanıyoruz ki yirmi birinci asrın aydınlık ruhu bin dokuz yüz otuz dokuzun karanlık ruhunu yenecektir. Şunu da not düşmek istiyorum. Türk halkının desteği, Türkiye'nin desteği burada çok olumlu karşılanıyor. Son olarak arz etmek istiyorum ki işgale ve karanlık insanların her türlü baskısına karşı tek gücümüz özgürlüğe inanan sizlerin sesidir. Umut ediyorum ki uygar insanlık çarın güneşi kapatmasına izin vermeyecektir. Kiev'den sevgilerle.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.